Yok artık. O kıyafet de ne öyle? Bekle, zavallı Layla sokakta yaşıyor. Bakın, zengin kız geri geçiyor. $1 yerine Leyla'ya bedava duş veriyor. Ne kadar ayıp. Bu onun tek kıyafetiydi ve sen onu mahvettin. Kurutacak yeri bile yok. Ah zavallı kız. Seni evlat edineceğiz. Bizimle gel. Aman tanrım. Şu eve bakın. Seni o kıyafetlerden kurtaralım, tamam mı? İstediğin herhangi bir şeyi seç. Evet, bunların hepsi özel tasarım. Yardıma ihtiyacın olursa kişisel bir stilistimiz de var. Sarıyı seçiyor. Hadi giy onu. Vay, mükemmel oldu. Bak sen şu işe. Dünyanın en zengin ebeveynlerinin kızı. Anne bize çok iyi uyum sağladın diyor. Şimdi anne sana öğle yemeği alacak. Hemen döneceğim. Ah lüküs hayat. Keri? Leyla'nın yanına oturan Keri mi? Aynı Keri şimdi Leyla'nın kardeşi mi oldu? Asıl şimdi başlıyoruz. Çok mu acıktın? Bakalım elimizde ne var? Aman tanrım! Ah! Yemek nerede? Bir tane daha deneyelim. Dalga geçiyorsun. Leyla'nın burada yaşamaya alışacağını hiç sanmıyorum. Pekala buzdolabı. Belki yiyecek bir şey bulunur. Ne? Bu da ne böyle? Milyonlarca dolar ama görünürde bir somun ekmek bile yok anne. Evet bebeğim. Neye ihtiyacın var? Normal bir öğle yemeği. Oradan başlayalım. Endişelenme bebeğim, sipariş vereceğiz. Bana uyar. Karşınızda. Vay, bu neredeyse anında oldu. İşte öğle yemeğin. Anne bu harika. İçinde ne olduğunu görene kadar bekle. Yani gördüğüm en güzel burger. Altın tozuyla mı kaplanmış? Aman tanrım. Sonunda bu şaheseri yiyelim. Kırt. Çok lezzetli. Anne sen en iyisisin. O kadar da fena değil. Bu komik videoya bir göz atın. Ve Layla'nın telefonunun şarjı bitti. Endişelenmeyin. Yeni bir tane mi çıkardı?
Buna inanıyor musun Elsa? Şarj cihazı bile yok. Her neyse, şuna bir göz atalım. Elsa? Elsa'nın da telefonu var. Komik videosunu göstermek için popüler kızların yanına geliyor. Fakat şarjsız. Her neyse. Elsa tek telefonunu sokağa attı. Sadece zengin ekibi etkilemek için mi? Ama birini çok mutlu ettin. Pekala, görüşürüz kızlar. Koş! Onu bana geri ver lütfen. Söyleyecek bir şey yok. Merhaba, doğum günü kızı. Umarım iyi bir gün geçiriyorsundur. Baba hediyelerle burada. Aç bakalım tatlım. Seni çok seviyoruz. Bu ne? <gasps> Yok artık. Araba mı? Araba mı? Ah anne. Baba. Ben gidiyorum, gidiyorum. Bu... Ah, hadi ama tam bir hayal kırıklığı. Bu bir oyuncak. Rina? Elsa'nın arabası nerede? Seni kırmak istemem ama araba yok. Sana ne olduğunu gösterelim. Anahtar aslında bir flash bellek. Takın ve en sevdiğiniz programı izleyin. Hayır, Wi-Fi gerekli. Ha, harika değil mi? Hadi ama. Neler oluyor? Anne? Bu şekilde mi yaşıyorsun? Ama TikTok'ta hayatın çok mükemmel görünüyor. Sanırım hepsi fanların için göstermelikti. Al bakalım bunu tak. Bu bir sanal gerçeklik gözlüğü. Ah vay canına. Bu çok eğlenceli. Burada. Bugün temizlik simülatörü oynayacağız. Sen oyunu oynarken aynı zamanda dolaşacaksın. Bütün her yer kısa sürede temizlenecek. Ah anne. Bu bir nevi dahiyane. Oyununda Betty ejderhalarla savaşıyor ama gerçek hayatta ev ciddi bir şekilde temizleniyor. Harika! Hadi rekora gidelim. Tozları al, işte bu. Çok yaşa. Vay canına, neye bastın? İşte başlıyoruz kızım. Yeni bir müsabaka. Isıyı yükseltme zamanı. Bom bom bom! Betty. Aman tanrım, bu çok oldu. Oyun bitti. Evet, görünüşe göre geri tepti. Bam! Olamaz.
Deni'nin şeker dükkanına hoş geldiniz. İşte Betty ve annesi. Cips istiyor. Ah lütfen. Elbette ne istersen diyor annesi. Bu arada annesi tüm alışveriş gezisinin vlogunu çekiyor. Sen de biraz çikolata ister misin? Neden olmasın? Ünlü anne Tucker'ın karşılayamayacağı hiçbir şey yok. Ve bu lollipop nasıl ha? Aman tanrım, çok büyük. Her neyse, pekala. Tamam, oturumu kapatma zamanı. Hey, abur cubur yiyemezsin kızım. Yani annesi sadece TikTok için evet mi dedi? Dünyaya gerçeği söyleyeceğiz. Seni tüm bunların ortasına koyduğum için özür dilerimden. Ama hey, görünüşe göre annem fikrini değiştirmiş. Betty'nin istediği her şey sadece kameralar açıldığında oluyor. Güzel fikir. Hey, bu ne için? Hep açık, böylece her zaman kaydedebiliriz. Aman tanrım. Şimdi geçen Noel'de söz verdiğim midilliye ne dersin? Anne, en iyi Betty davranışını sergilemen gerekecek. Bir sürü çikolata. Şimdilik hoşça kalın. Hey! Ding! Ne? Aman tanrım, bu Deni. O popüler ve zengin. Ama Amina kendini ağırdan satıyor. Şuna bak. Hey Betty. Çok mu açsın? Ha! Bir ses duyuyor. Koş! Sen benimsin. Bu sadece bir zil sesi. Bence bırakalım da bu oyunu oynasın. Amina, elinde çok garip bir şey var galiba. Ha! Git bakalım. Ha? Ha? Bu da ne? Bunu nasıl yaptın? İşte bu. Sen sınırını gerçekten çok aştın. Al bakalım bunu. Of! Bu nasıl bir telefon böyle? Betty, şu yaptığına bir bak ve sana kesinlikle tavuk yok. Amina çevrim içi. Evet, öğle yemeği vakti. Marş marş. Hayır Betty. Bunlar belli ki senin için değil. Ah olamaz. Betty için bir şey yok mu? Gerçekten mi? Amina istediği her şeyi alabiliyor. Evet. Betty, bizim de öğle yemeği yememiz gerekiyor. Düşün, düşün, düşün. Oo! Betty biraz köpek maması ve süt mü alıyor? Bunun sadece köpekler için olduğunu bilmiyor musun? Ah, sanırım bunu seyredemeyeceğim. Yapma, hayır. Bu miden için gerçekten hoş bir sürpriz değil. Hayır, kesinlikle değil. Ama bir saniye, Amina ne yapıyor?
Büyük bir rezalet. Ha? Köpek mi? Olay gitgide daha da tuhaflaşmaya başlıyor. Ha, pekala. Hanimiş benim tatlı köpekçiğim? Git getir bakalım. Piu! Aferin sana. Yine yine yine. Vuf vuf vuf. Ah olamaz. Köpek mamasını yememeliydin. Evet evet işte böyle. Televizyon, televizyon, televizyon. Çok havalı. Bakın bu Süpermen. Anne! Vay vay vay. Süpermen mi istiyorsun? Şansına küs. Ne? Bu insanların ne kadar paraları var böyle? Ah harika. Keyfini çıkarın kızlar. Aa, kaslara bakın. Aa, görünüşe göre Süpermen sadece zengin kızları seviyor. Üzgünüm Betty, arkadaşını götürüyoruz. Ah, olamaz. Televizyonda başka neler var? Vay canına, bu şövalye tüm olanları unutturdu. Anne! Lütfen bana onu getir. Pekala. Ah, bu da ne böyle? Şu ata bakın. Ah, çok sağ ol anne. Oh. <laughs> İzlediğiniz için çok sağ olun millet. İşte kamera arkası. Daha fazla çılgın bölüm için abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşçakalın.